Arkadaşlar uzun bir süreç ardından tekrar geldim. Bunu ittirip biz tekrar buradan. Aa, arkadaşlar burada var. Hop, helal. Zıpla, it it it. Bir dakika. Biraz daha böyle. Öne arkaya. Öne biraz daha arkaya. Öne arkaya. Öne arkaya. Helal. Helal. E buradan nereye? Ben niye buraya geldim? Buraya zıpladık. Ben oraya niye gittim acaba? Bu da buradan böyle. Okey, buraya geçtik. Hemen şöyle it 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 it. Beni de karşıya götür. Baştan başlıyor deme. E, başlıyor deme. Ye. Hadi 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 hadi. Buradan da yes be. Koş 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 koş. Let's go. Arkadaşlar burada bırakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.